Her parklarda hayvanlarımız, dostlarımız için böyle güzel özgürlük alanları ve pati parklar istiyoruz. Cumhuriyet Parkı Çorlu, Güler Sabancı Parkı Bebek İstanbul, Asbahçe Kağıthane Köpek Parkı ve Halide Edip Adıvar Şişli. Bu gibi yerlerde olduğu gibi bu gibi güzel örnekleri tüm parklarda her yerde istiyoruz efendim. İllerde, ilçelerde, mahallelerde istiyoruz efendim. Hayvanlarımız devamlı burada olsunlar. Biz onlara su ve mama ihtiyacını karşılayacağız. Hem hayvansever olarak hem Türk milleti olarak. Hep beraber. Dostlarımız, hayvanlarımız, köpekler için özgürlük alanı efendim. Eni 5 metre, yükseklik 1 metre, boyu, uzunluğu 10 metre efendim. Tüm parklarda en aşağı bu ölçülerde hayvanlarımız için, dostlarımız için, köpekler için özgürlük alanları, oyun alanları ve pati parklar istiyoruz. Kırmızı Elma 05 kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar. Kanalımız gezi ve sosyal sorumluluk projesidir. Hep beraber gezmeye, dolaşmaya, araştırmaya devam ediyoruz. Bunun için her zaman, her saniye caddelerde, meydanlarda, sokaklarda, parklarda, illerde, ilçelerde, mahallelerde iz arkadaşlar. Eylül 2024 Sosyal Sorumluluk Projesi'nde dostlarımız için, hayvanlarımız için çok özel bir sosyal sorumluluk projesi efendim. Hep beraber dostlarımız için, hayvanlarımız için, tüm canlılar için hep beraber sahip çıkacağız. Onun için Eylül 2024'teki başlayacak kampanyayı bugün başlatıyoruz efendim. Bugün ayın 16'sı Ağustos, günlerden Cuma. Her şey tüm canlılarım için, ilaveten hayvanlarımız ve dostlarımız ve canlarımız için. Dostlarımız olan hayvanlarımız, sokak hayvanlarımız, sokak köpeklerimiz için yerel yönetimlerden, muhtarlardan, belediyelerden, kaymakamlardan her parka böyle hayvanlar için, köpekler için özgürlük alanları, oyun alanları ve pati parkları istiyoruz efendim.
Her parklarda 5 metre eninde, 10 metre boyunda ve parkın özelliklerine göre daha yüksek de olabilir. 1 metre yüksekliğinde telli hayvanlar için özgürlük alanları istiyoruz. Biz de Türk milleti olarak ve hayvansever olarak tüm hayvanlarımızın, köpeklerimizin su ve mama ihtiyacını karşılayacağız efendim. O yönden yerel yönetimler, muhtarlar, belediyeler, kaymakamlar, dostlarımız için, hayvanlarımız için sessiz kalmayın. Türk milleti ve hayvanseverler her zaman hayvanların, dostlarımızın, köpeklerimizin yanındayız efendim. Hayvanseverler, Türk milleti, sokak hayvanlar için tüm yerel yönetimlere yazılı dilekçe verelim. Her parklarda hayvanlarımız için özgürlük alanları, pati parkları ve oyun alanları olsun. Hep beraber sessiz kalmayalım. Yazılı dilekçe verelim. Muhtarlara, belediyelere, ilaveten kaymakamlara her parkta hayvanlar için özgürlük alanları olsun diye. Dostlarımız için, hayvanlarımız için, köpeklerimiz için, kedilerim için Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ve kanunların izin verdiği ölçüde onların haklarını sonuna kadar savunacağız. Her yerde savunacağız. Sokaklarda, meydanlarda, caddelerde, her yerde savunacağız. Çünkü onlar bizim canlarımız, dostlarımız ve arkadaşlarımızdır. Hayvanlarımız.